Selamlar, sevgiler arkadaşlar. YouTube'da takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için, övgüleriniz için ayrıca çok mutlu oluyorum. Size bilgilerimi paylaşmak her zaman isterim. Her zaman çok arzu ettiğim bir şeydi. Ben ölmeden bu bilgileri paylaşmak, birilerine bir şey öğretmek beni her zaman her konuda mutlu eder. Bu yüzden size elimden geldiği kadar paylaşımlar yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ben Antalya'da yaylada bir evimiz var, oradayım. Müge on beş günlüğüne yanıma geldi. Kısmet olursa hafta sonu dönüyor. Bu videoları da herhalde son olur, bilemiyorum. Tekrar buradan paylaşır mıyım? Bizde burada biraz telefon çekimi, internet çekimi güç. Ee, o yüzden Müge sizinle bunları paylaşacak. Bu kestiklerimi Müge dikecek. Ee, bugün de size yazlık bir kumaştan yarasa kol ve yakalı, önü volanlı bir bluz keseceğim. Bunu arzu ederseniz elbise şeklinde de yapabilirsiniz. Siz nasıl arzu edersiniz öyle yaparsınız. Hafif düşük yarasa yapabilirsiniz. Kapri kol yarasa yapabilirsiniz. Uzun kol yarasa da yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz öyle kullanabilirsiniz. Basit şekilde volan kesimini göstereceğim. Ee, bazı arkadaşlar volan kesimini istemişler. <laughs> Bugün bunu göstereceğim. Gömlek kesimi istiyorsunuz. Onları da daha sonra göstereceğim. Burada olduğum için ben biraz e, hazırlıksız geldim herhalde buraya bu çekimler için. Yeterli kumaşım yok. E, korona nedeniyle de biliyorsunuz biz Antalya'ya da inemiyoruz. Biraz da uzağız Antalya'ya. Yani kumaş seçimi falan yapamıyorum. Sadece elimdeki kumaşları değerlendirerek gösteriyorum. Daha sonra inşallah Ankara'ya döndüğümde tabii çok daha teferruatlı şeyler gösteririm. Yakalı bluzlar gösteririm. Ceket, trençkot kesimini gösteririm. Bol pantolon istemişsiniz. Arkadaşlar bakın, pantolon kesimini size göstermiştim daha önce de. Bol paça pantolon, pantolon etek demişsiniz. Bunun ölçülerini, paçalarını büyüttüğünüz zaman aynı kesim düz boy ipliğine dikkat, dikkat ederek kestiğiniz zaman o bir pantolon etek olur. Bunu korsajlı yapabilirsiniz. Ben kısaca şöyle anlatayım. A ölçümünü zaten sizin kendinize göre olan, şimdi ben hepinizin bedenlerini bilmediğim için tabii bir ölçü veremiyorum. Daha önce söyledim, rahat ettiğiniz bir pantolon. Özellikle pantolon diyeyim, pantolonda çünkü eşofman demiyorum. Onlar da biraz daha düşük kullanılır. Pantolonun örneğin yirmi beş santim A yüksekliği. Onu daha önce söylemiştim. A yüksekliğinden şu korsaj dediğimiz şu olaydır. Bunu düşün, örneğin korsajda biz on beş on dört yaparız genelde. E, çift kat çalışırsanız onu yirmi santimden kesip kumaşı ikiye katlarsanız on santim olur korsaj. Alt tarafında aynı o pantolon kalıbınızın belinden on santim eksik kesersiniz. Aşağı tarafı aynıdır. Ama mesela korsaj koyarsanız, mesela buradan korsajdan büzgü yapabilirsiniz rahat. Pileler kırabilirsiniz. Bunun için de pantolon ölçünüzü korsaj aynı belinize göre, kalçanızın şurasına göre net keseceksiniz. Ama bunları tabii genelde örme kumaşlardan, esneyen kumaşlardan keserseniz şu korsaj kısmı çok güzel kavrar. Çünkü dokuma kumaşlar esnemediği için burada potluk yapar, bolluk yapar. Lastikli, özellikle lastikli kullanacağınız için. Örme kumaşlarda şu anda her yerde rahatlıkla bulunabiliyor. Dökümlü bir örme kumaştan keserseniz şu korsajın pantolonunuzun da alt kısmına mesela kalçanız yüz santim diyelim. yüz santime artı on, artı on beş santim büyükmüş gibi keserseniz başka hiçbir yerinde oynamayacaksınız. Ağında değil, sadece pantolonu yanlardan açacaksınız. Pantolon asla ağlardan oynanmaz. Ağ ölçüleri aynıdır. Yan taraflarından açacaksınız. Düz boy orta işaretlerini alıp paçaları da istediğiniz kadar büyüteceksiniz. Böyle kısaca bahsettim ama arzu ederseniz tekrar onu da veririm. Arkadaşlar, yarasalar genelde kolları uzun olacağı için kuma her kumaşın eni vermez. Çok geniş olması gerekiyor uzun kolda özellikle. Kapri ya da kısa kol yarasa gibi düşer. O düşün biraz düşüktür. Öyle istiyorsanız çok enli kumaşı tercih etmeyin. Yoksa arka dikişli yapabilirsiniz. Zaten hazırlarda da genelde arka orta dikişli olur. Ben şu anda e, çift kat kumaşı katladım. Arka ortasını kendime doğru getireceğim. Şu şekilde hem de kumaşı israf etmemiş olursunuz. Ben kumaşım ne kadar çok olursa olsun yine de israf etmeden kullanmaya alışmışım. O yüzden e, bakın şöyle düzeltiyorum. Şu kenar kısmını kendime doğru getiriyorum. Şimdi ölçülerimiz e, göğüs, bunu e, <laughs> Müge'nin ölçüsüne göre yapıyoruz. Çünkü diksin giysin. Biraz da öyle tercih ediyoruz. Böyle kesip kenara bırakmak e, istemiyorum. E, en azından değerlensin. Hem kestiğimiz e, diktiği zaman da kullanılmış olsun. Göğüs doksan yedi santim, boyu yetmiş santim, kalça yüz sekiz santim, kol uzunluğu kırk beş santim. Yalnız ben her zaman söylüyorum, boynun dibinden uzunluğunu Müge kapri istedi. Şu dirsek altı tam kapri denir. Bunu siz arzuya göre yaparsınız. kırk beş santim. Şu genişlik bilek genişliği diyoruz. Bura bilek ama burası da bu genişlikte on yedi santim olarak biz ayarladık. Bunu kendiniz dokuma kumaş olursa biraz geniş bırakmanız gerekir. Örme kumaşlarda arzu ederseniz likralı kumaşla burayı tam net de alabilirsiniz. Çok da şık durur.
Şimdi başlıyorum. Şurayı yine cetvelliyorum boy için. Burayı şöyle boydan boya cetvelliyorum. Arka ortamı da sabun işaretini alıyorum. yetmiş santimde yetmiş iki santim iki santim kıvırma payını veriyorum. Şimdi şurası boyun kısmı, ense kısmı olacak. Bu ense ortası. Şuradan bir dokuz santim geliyorum. Çünkü her zaman söylediğim gibi yazlıklarda çok böyle ensenize bindirmeyin. Bu sizin arzunuza göre kapalı yaka istiyorsanız şu yan kısımlarını yapabilirsiniz. Ama dokuz on santim güzel olur. Biraz yana kaçık bir yarası olur. Bakın böyle çiziyorsunuz, işaretinizi alıyorsunuz. Sonra cetvelinizi şu düz çizgi, umarım görünüyordur. Biraz açık renk tercih ettik. Düz renkte koyu renk olmasın diye. Bakın şu omuzdan biraz aşağı iniyorum. Şu omuz yeri örneğin on iki santim şurası ya. Buradan e, normalde iki buçuk düz omuz gibidir. Fakat bunu biraz daha şöyle aşağıya kadar çeviriyorum. Yani bir mesela ben şöyle söyleyeyim o zaman size. Şu omuzdan gelen kırk beş santim şurasıysa şu tam düz yerinden on beş santim iniyorsunuz. Hatta on altı inebilirsiniz. Şurası. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın buradan böyle. Şu omuzdan kırk beş santim istemişti. iki üç santim de dikiş payı veriyorum. kırk altı kırk yedi santim. Hatta elli bile yapabilirim. Çünkü neden? Ee, sonra kesebilirsiniz. Çünkü ilkten e, şey yaptığınız zaman sonra keşke daha uzun olsaydı. bir iki santim için e, şey yapmayın, üzülmeyin. Tekrar yapabilirsiniz. Şurası da on yedi on sekiz santim alıyorum. Bu rahatlığı da neden? on yedi diye düşündüm ama hani daha rahat olsun. Bu paylarda giyip üzerinize bir kontrol. Burayı da hafif biraz eğri şekilde işaretliyorum. Bu şu kısım. Bilek kısmı.
Arkadaşlar söylemiştim daha önce de. Kalçanın en yüksek yeri ortalama altmış santimdir. Bakın burası kalçamızın yeri. Ee, Müge'nin kalçası yüz sekiz santim. Şimdi bu hiç esnemesi olmayan bir kumaş olduğu için ben buna bir santim fazla pay vereceğim. yüz sekiz yirmi yedi yapar. yirmi sekizden keseceğim. İşaretliyorum. Bakın buraya kadar geldim. Buraya da böyle düz çizgimi çizdim. bir santim e, işaret verdim. Şimdi burayı arkadaşlar yarasa şeklini ben el yordamı ile yapıyorum her zaman. Bunda çok göğüs alınmaz. Ah kumaşım. <laughs> Çok göğüs ölçüsü önemli değildir. Çünkü aynı bakın benim tesadüf üzerindeki bluz da yarasa konumu. Şurası her zaman için bol kalır. Çok yani göğüs ölçüsü çok önemli değildir. Kalçanızı alırsınız. Şunu bu bilek genişliğinizi alırsınız. Burada böyle bir kavis yaparak böyle birleştirebilirsiniz. Bakın ben yaptım. Hatta biraz daha böyle bakın. Bu sizin arzunuza bağlı. Nasıl isterseniz öyle yapın. Daha da çıkabilirsiniz. Bakın üç çizgi oldu benimkinde. Bu daha kapalı yarasa. Bu biraz daha kapalı. Bu biraz daha. Mesela daha o da yapabilirsiniz. Bu sizin arzunuza bağlı. Arzu ettiğinizi yaparsınız. İsterseniz mesela şuradan örneğin şu çizgiden kestiniz. Çizgi dedim yani ben böyle çizdim. Giydiniz bir giyersiniz. Aa, biraz çok bol geldi bana. Biraz daha bir santim daha şu kısımdan gireceksiniz. Yalnız kesinlikle şu kol ağzından ve kalçadan girmeyeceksiniz. Sadece şu şurada sıfırlayıp şu koltuk altını şeklini vereceksiniz. Dediğim gibi buradan girdiğiniz zaman kesinlikle şu e, bilek diyelim, uzunsa bilek, şu kısımdan girmeyeceksiniz. Sadece sıfır buradan gireceksiniz. Bak ben kaç tane çizdim. Bunun hangisinden, yani siz bir tane çizersiniz veya elinizde bir yarasa bluzunuz varsa yatırıp ölçüyü de alabilirsiniz. Bu şekilde. Arka ortayı oyuyorum. Bu normal viskon bir kumaş. Buna da bir santim dikiş payı yeterlidir. Çok dikiş payı vermeyin. Çünkü bir overlock çekersiniz. Düz makinede birleştirirsiniz. Ben şöyle yaptım. Müge bunu gene kendi arzu ettiği gibi daraltabilir. Ben ilkten bol keseyim biraz da yarasasını. Sonra o kendisi arzu ettiği gibi. Bakın ben size bir şey daha göstereceğim. Bir detay daha. Şimdi şurayı düz kestiniz.
Şöyle bakın. Bak ufak bir dokunuşla örneğin yanları yuvarlak yapabilirsiniz. Böyle bir şekil olur. Hafif yanları yuvarlak yarasa bir bluz. Bakın yarasamızın şekli çıktı. Bana kalırsa biraz bol bir yarasa oldu. Şöyle biraz daha alırsak şekli daha güzel olacak. Bunu sabunlamamıza, iğnelememize gerek yok. Arka ortasını da dikiş payıyla kesiyorum. Ben her zaman söylüyorum ya, arka önce arkayı kesin, sizin kalıbınız zaten oluşmuş oldu. Bakın şu taraftan kestiğiniz için kumaşı bu sefer kat yerini kendime doğru çeviriyorum. Etek ucu kısmını şuraya getiriyorum. Kumaştan istifade etmek için. Böyle yaparsanız kumaşı israf etmemiş olursunuz. Yoksa tek boy tek boy keserseniz kumaşınız israf olur. Şurada bir santim dikiş payı vermiştim ya arka ortasında. Onu çıkartıyorum şu şekilde. Bakın bir santim. Bakın. Biraz daha kaydırabilirim. Bu bluzu yandan yırtmaçlı da yapabilirsiniz. Bakın aynı arka ile ön eşit kesiyorum. Şu kapri yapıp bir model daha söyleyeyim. Bu kapri yapıp buraya bir manşetle çalışabilirsiniz. Şuraya bir yırtmaç bırakırsınız kol ortasına. Ufak bir yırtmaç. İnce bir manşetle çalışabilirsiniz. İsterseniz ben o manşeti de keseyim. Bu manşetli de olabilir. Bayağı geniş kestim. Ee, Müge dikiminde de sizi gösteririm manşet çalışmasını.
Arkayı kaldırıyorum. Röver hattı dediğimiz burası da ön oldu. Röver hattı dediğimizde biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Şu omuzunuzdan ne kadar arzu ediyorsunuz göğüs ortasına gelen kısımdır. yirmi santim bence iyidir ortalama. Burası için şu riga cetvelini kullanıyorum. Şimdi bu dokuma kumaşı olduğu için buna yaka pervazı kesilmesi gerekir. Buyurun, bu da bluzumuzun ön parçası. Bakın böyle dökümlü yarasa bir bluz olacak. Arkadaşlar bedeni bitirdim. Şimdi yakamız yirmi santimdi. Arka yarımı da on dokuz santimdi. Yani volan için bana yarısı yirmi dokuz santimetre olan bir parça gerekiyor. Şöyle bakın kumaşınızı katlayın. Bunu bir tane eski parçalarınızdan deneyin. Sonra kendinize ne kadar parçadan volan yapmanız gerektiğini ondan sonra karar verin. Çünkü ben sizin ne ölçüde, ne yaka ölçüsünde volan yapacağınızı bilmediğim için sadece ben pratik bir volan kesimini size göstereceğim. Bakın kumaşı böyle katlıyorsunuz. Ben bunu yirmi santimden katladım. Böyle de geliyorsunuz. yirmi santimi de böyle katlıyorsunuz. Evet, tam yirmi. <laughs> Elim alışmış artık. Şurası arkadaşlar, şu kısım, gelecek kısım yakanızın volanının yarısı olacak. İki tane volan olacak burada. Bakın yar, ya, yakanın bütün çevresi yarısı yirmi santimdi, arkada yirmi dokuz. yirmi dokuz, yirmi dokuz daha elli sekiz santimetre. Şimdi buna yarısı yirmi dokuzluk almak için yirmi dokuzun yarısı on dört buçuk. O, bu taraftan çeker misiniz? on dört buçuğu şöyle bir işaretliyorum ortalama. Sonra bakıyorum şöyle geliyor. Örneğin bakın dokuz santimden böyle dokuz santimden yaka volanda örneğin yine dokuz santim, sekiz santim, on santim, bu sizin arzunuza bağlı, on iki santim. Volanı kaç santimetreden istiyorsanız kendiniz arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Tabii kumaşı da ona göre katlayacaksınız.
Buradan tabii pay veriyorsunuz. Dikme payı veriyorsunuz. bir santim. Bakın şöyle. Bunu siz e, elbisenize ya da bluzunuzu kesmeden önce bir volan başka bir parçada deneyin. Bakın hiçbir şey yapmadım. Tam katladım. Dörde katladım. Bakın. Tam bir daire çıkarttım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu şekilde. Çıkarttım. Bunun şuradan kestiğiniz zaman bakın volan çıktı. <laughs> Bunu biraz ben uzun kesmişim. Sizin ufak kesmek istemedim. Ee, yani siz gör şey yapmayın diye. Bunu eğer yeterse bakın şöyle. Arka ortası şuraya getiriyorsunuz. Buranız arka ortanız. Arkadaşlar düzeltmeye çalışıyorum. Gayet de güzel oldu. Burası arka ortanız. Böyle getiriyorsunuz. Bakın volanı böyle çalışıyorsunuz. Hatta ben şöyle modeller de çalışırdım. Volan yapıp bunu böyle uçta bırakabilirsiniz de. Ya da kesip ucu da birleştirirsiniz. Ama böyle e, ters yüzü çok e, tek renk kumaşlar da çok şey değilse çok daha şık durur. Bu karşılığından da öbür volanı arka ortadan birleştiriyorsunuz. Burada bırakıyorsunuz. Bu da volan kesim. Daha küçük yapabilirsiniz. Daha ensiz yapabilirsiniz. E, mesela ben e, bu volan e, bakın dokuza dokuz aldığım zaman kaç çıktı? Şöyle ölçüyorum. Düz yakaya takacağım kısmını ölçüyorum. elli iki santim oldu. Yani sekize sekiz veya yediye yedi, dörde katladıktan sonra yaparsam daha kısa bir, yani şurası daha kısa olurdu. Ha bunu siz işte kendiniz bir denerseniz, <laughs> uygularsanız daha verimli olur. Ya ben bunu bir volan anlattım. Siz bunu istediğiniz kadar küçültürsünüz, büyütürsünüz volanı. Yaka pervazı da şöyle yine kumaşı katlıyorsunuz. Bu ön yakamı alıyorum. Zaten çizdim. Buraya bir iğne takarsınız.
Bakın bu kısmını yine aynı kumaş katı ön ortası buranın kumaş katına gelecek şekilde koyuyorsunuz. Aynı şekli buyurun çıktı, çıkar. Aynı şekilde yakanın şekline göre hiç paysız kesiyorsunuz. Omuzu da hiç paysız kesiyorsunuz. Kaldırıyorsunuz. Şöyle bir beş altı santimlik bir pay yeterli pervaz için. Bakın bu da yaka pervazı oldu. Volanı bu araya takacaksınız. Tabii ki bunu Müge dikimde gösterecek size. Aynı şekilde arka pervazı da, arkaya da yine kumaş katı olsun, fark etmez arka orta dikiş ama pervazı kumaş katında sıfır kesersiniz. O da bir sorun yok. Bakın arka ortayı yine getiriyorum. Şurada bir santim dikiş payı var. Onu şöyle çıkıyorum. Sıfır. Tam şekline göre. Hiç pay verilmez pervazlara. Bu da arka pervazımız. İsterseniz şöyle bir çıt atarsınız. Çok da gerekli değil. Omuzları tutturarak da pervazları yaparsınız. Manşet yapmak istiyorsunuz da ben manşeti de keseyim. Örneğin e, manşette nerede yapacaksanız bu esnemediği için, viskon bir kumaş olduğu için manşet, ince bir manşet güzel durur. Örneğin bu böyle bir kapri düşündük. Şöyle yirmi dört santimetre. Manşetlerin üst kapanma, üst üste kapanacağı için üç santim fazla verilir. Şöyle yapıyorsunuz. Katlayın kumaşınızı. Çok enli bir manşet çalışmayın. Ya bilekte güzel durmaz. Enli çok ince manşet, tek bir düğme ya da çıt çıt bastırabilirsiniz. Hazır çıt çıt basılan yerler vardır. yirmi dört santim bileği Müge'nin de öyle. Buna biz yirmi yedi yirmi sekiz dikiş payları ve kapanma payı üzerinde dört santim e, pay verdim. Yeterlidir bu dört santimde. Yani bilek genişliğinizden artı dört santim pay vermek yeterlidir. Ha, şurasını da e, manşetin yedi santim yaptım. Dikiş payı içinde.
Tabii bu ikisini birden kestim ben. Katladım manşetlerin. Şu aradan da düşürüyorum. Buna tele yapıştırılacak. Bakın manşetlerimiz arkadaşlar. Buna tele yapıştırırsınız. Şöyle katlarsınız örneğin. Diktiğiniz zaman bir santimlik şeyler şöyle bir manşettir. Ortadan yırtmaç bırakılıp güzel bir tek düğmeyle falan bir şıklık verir. Burada da bir bolluk verebilir. Güzel olur. Evet. Manşetlerimiz arkamızın bir parçası. Bu da arkamızın bir parçası. Burası biraz karıştı. <laughs> Şu volanımız. Bu da önümüz. Pervaz parçalarımız tel alınacak. Arka pervaz parçamız tel alınacak. Evet. Dikin. <laughs> İnşallah siz de güzel kumaşlardan giyin. Efil efil olur. Ayrıca arkadaşlar bunu aynı elbise de yapabilirsiniz. Şanel bu elbise olur, dizüstü olur, diz altı olur. Yani bunu boyu uzattığınız zaman, daha önceki siyah elbisede de göstermiştim. Tabii buna yırtmaç falan güzel olmaz böyle bir elbiseye. Böyle hafif çanlık verin. Çok rahat, çok güzel, çok rahat edeceğiniz bir elbise olur. İyi günler diliyorum size. İyi akşamlar diliyorum. <laughs> Burada artık akşam olmaya başladı. Hepinizi öpüyorum sevgiyle. Selamlar.